Merhaba, Yay ve özellikle yükselen yay burçları iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. otuz bir Aralık'ta Ankara haritasına göre sıfır bir yirmi altıda dokuz derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti. Bu yeni ay iki bin yirmi dört yılında olsa da etkileri on beş Ocak'a kadar olacak ve sizin de ikinci evinizde gerçekleşti bu yeni ay. Yani parayla alakalı, kendi ürettiklerinizden olan kazançlarınızla alakalı size yeni gündemler ve yeni başlangıçlar getirecek bu yeni ay size. Ayrıca Oğlak Burcu'nda olduğu için de bu gündeminizdeki konularda daha ciddi karar vereceğinizi gösteriyor. Ee, kişisel doğum haritanızda öncü burçlarda Terazi, Koç, Oğlak ve Yengeç burcunun dokuz derece ve yakınlarında kişisel bir gezegeniniz varsa bu yeni aydan daha fazla etki alırsınız. Ee, Güneş geçtiği evle alakalı konularda gündemler yaratır ve parlamanıza sebep olur. Güneş de yirmi Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda, yani sizin gene ikinci evinizde parayla alakalı konularda size gündemler getirecek yirmi Ocak'a kadar. sekiz Ocak'ta Merkür de Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani sizin ikinci evinize parayla alakalı konularda size e, retroda olmadığı için bu konularla ilgili haberlerde ve iletişimde destek olacak Merkür gezegeni de. Venüs gezegenimiz üç Ocak'ta Balık burcuna geçiyor ve Venüs gezegeni Balık burcunda oldukça güçlüdür. Güzel etkileri olur ve sizin de dördüncü ev konuları size destek olacak ay sonuna kadar. Yani ev, aile, yuva, ev alma satma, taşınma gibi konularınızda size destek olacak Venüs gezegeni. Mars gezegeni e, hala retroda, beş Ocak'a kadar Aslan Burcu'nda retrosu devam ediyor. beş Ocak'tan sonra da ay sonuna kadar Yengeç Burcu'nda retrosu devam edecek. Mars e, retrosu varken e, önemli kararlar almamalıyız. Almamız gerekiyorsa da üzerinden defalarca geçerek daha dikkatli ve temkinli bir şekilde kararlar vermeliyiz. Ee, özellikle Mars retrosu varken evlilik kesinlikle önerilmiyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Eğer burcunuza olan etkilerini merak ediyorsanız Mars retrosunun, kanalımda bununla ilgili bir video paylaşmıştım. İzleyerek e, detaylı bir bilgi e, alabilirsiniz. Güneş yirmi Ocak'ta Kova burcuna geçiyor ve dolayısıyla sizin üçüncü evinizi bu sefer aydınlatacak. Onunla alakalı gündemler verecek. Yani kardeşler, Yakın çevre, komşular, yakın seyahatler, eğitim, ticari anlaşmalar, satış pazarlama, arabanızla alakalı konularda bu sefer yirmi Ocak'tan ay sonuna kadar gündemleriniz olacak. Bunlarla alakalı düşünceler ve eylemlerde bulunacaksınız. on dört Ocak'ta Ankara haritasına göre sıfır bir yirmi altıda yirmi üç derece Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Ve bu dolunay sizin sekizinci evinizde olacak. Yani başkalarından gelecek olan paralarda eşin kazancı olabilir, ortaklık kazançlarınız olabilir, e, miras, nafaka, tazminat olabilir, e, banka kredisi olabilir. Bu konularla ilgili konularınızı aydınlatacak ve netleştirecek sizin. Fakat bu dolunay biraz e, Ay Mars kavuşumlu olduğu için Marsiyen bir dolunay ve Mars gezegeni de retroda biliyorsunuz. Yani bazı problemler ve sıkıntılar verebilir. E, bu gündemdeki konularınızla alakalı duygularınızda gergin olabilirsiniz. Lütfen bu konularla alakalı kararlarınızda bunu da göz önünde bulundurarak farkında olarak hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Ay sonunda yirmi dokuz Ocak'ta Ankara haritasına göre on beş otuz altıda dokuz derece Kova burcunda bir yeni ayımız daha olacak. Fakat bu yeni ay oldukça olumlu bir yeni ay. Jüpiter'in desteği var, üçgen açısı var bu yeni aya. Ayrıca gökyüzünde Merkür-Jüpiter üçgeni, Merkür-Uranüs üçgeni, Venüs-Mars üçgeni, Mars-Satürn üçgeni, yani bol üçgen açılı bir gökyüzü var. Ayrıca Venüs-Neptün kavuşumu var. Olumlu açılara sahip bir gökyüzünde bir yeni ay gerçekleşecek. E, fakat ay sonunda olduğu için bunun etkilerini Şubat ayı videomda paylaşacağım size. E, ay sonunda yirmi dokuz Ocak'ta Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü de Koç teraziden Balık Başak e, aksına geçiyor. Bunun da etkilerini size iki bin yirmi beş yılı burç yorumlarınızda anlatmıştım. Eğer iki bin yirmi beş yılı burç yorumlarınızı dinlemediyseniz videomun sonuna o videoyu da ekliyorum. Dinleyerek iki bin yirmi beş yılı ile ilgili de genel bir bilgi almış olabilirsiniz. Hepinize güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.